Eşim e, Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Dört dörtlük bir insan, anlayışlı, sevgili, saygılı. E, beni hiç üzmedi. Allah razı olsun. O yüzden çok memnunum kendisinden. E, kalıplar eskiden ayakkabıları suya bandırıyorlardı, bandırıyorduk yani. E, güzelce ıslatıyorduk. Ayakkabının bir, yani Anadolu tabiriyle hıncını çıkarıyorduk. Sonra kalıba koyuyorduk. Maalesef e, yeni yetişen nesil pek sanata şey yapmıyorlar, e, ilgi duymuyorlar. E, Kırıkkale'yi seviyoruz. Son sözüm de bu. Evet, bu işe ilk başlangıcım, daha doğrusu babamın başlangıcı bin dokuz yüz seksenler civarı işte e, ayakkabı satışıyla başladı babam Kırşehir'de. Aslımız Kırşehir'dir bizim. E, Orada bir küçük bir ayakkabı satış dükkanı açtı. Ben ilkokul iki veya üç, herhalde ikinci sınıfa gidiyorum. Evet, ikinci sınıfa gidiyorum. Ee, okuldan çıkınca beni eve göndermiyorlar. Direkt dükkana gidiyorum. Orada işte ufak tefek babama yardım ediyorum. Ayak işlerini falan görüyorum. Tabii ilkokul bitene kadar böyle gitti. İlkokulu bitirdim. Ufak bir ameliyat işim oldu. Ondan sonra e, yatılı okula gittim. E, Kur'an kursunda falan biraz okudum. Orada birkaç sene. üç sene kadar. Daha sonra oradan da ayrıldım. E, kursu bitirdikten sonra e, bir sene sonra falan iki, iki sene sonra askere gittim. Askerden geldim. Oradan İstanbul'a yolculuk oldu. İstanbul'da e, yedi sekiz sene çalıştım orada. Farklı farklı işlerde. E, mesela oto yıkama yağlama servisinde çalıştım. Orada yağlamacılığı öğrendim. Aynı iş yerinde çalıştım hep zaten. Uzun dönem. Ee, orada çok zamanlarım geçti İstanbul'da. Fakat İstanbul'da yaşam zor, hayat zor. Orta Anadolu insanıyız biz. Memleketimizi seviyoruz. Kırıkkale'miz de aynı, Kırşehir gibi. İnsanımız aynı, kültürümüz aynı, her şeyimiz aynı. Kırşehir'e döndüğüm vesileyle e, burada Kırıkkale Tüpraş Rafinerisi'nde bir şirket işi çıktı. Or- oraya girdim. Tabii evimi falan da getirdim. E, Kırıkkale'ye taşıdım. Orada bir üç sene çalıştım fakat şirket işlerinin sonu yok. Yani çok yorucu, yani mesai ücretleri vesaire biraz sıkıntı olunca orayı bıraktık. E, kayınçomla beraber bir market açtık mahalleye. Mahallede bir beş beş buçuk sene orayı çalıştırdık. E, fakat işte yeni yeni krizlerin başladığı dönemlerde baktık kötüye gidiyor, gidiyoruz. Yani sermayemiz yoktu zaten, borçla döndürüyoruz.
E, baktık kötüye gidiyor, kapattık orayı. Kapatınca yani gidip de tekrar el işinde çalışmaktansa, yani mesleğim de var. Hiç olmazsa mesleğim üzerine bir iş yeri açayım, orada devam edelim diye düşündüm ve e, dört sene oldu bu dükkanı da Allah'ım nasip etti, açtık. E, çalışıyoruz işte, devam ediyoruz. Eşim e, Allah razı olsun, çok teşekkür ederim. Dört dörtlük bir insan, anlayışlı, sevgili, saygılı. E, beni hiç üzmedi. Allah razı olsun. O yüzden çok memnunum kendisinden. Ee, ve bana yardımcı olmak için de zaten e, elinden gelen de yapıyor. Siz de görüyorsunuz zaten çalışıyor. Yani şöyle diyebilirim, eşim benden çok çalışıyor aslında. Hem ev işlerine yetişmeye çalışıyor, hem burada işlerimize yardımcı oluyor. O yüzden e, onu takdire şayan yani. E, ne, ne kadar övsem az aslında. Hakkını yememek lazım. Çocuklarımız bu işi yapacak mı? Çocuklarımız maalesef yeni yetişen nesil pek sanata şey yapmıyorlar, ilgi duymuyorlar. Yani elin işini hoş hoş elin işi hoş geliyor. Kendi işimiz niyeyse şey yapmıyor. Yani sanatı tenezzül etmiyorlar çocuklar. Hayret ediyorum orada tabii. Yani ben bu işi on tane devlet memurluğuna değişmem. Sanat çok güzel bir şey çünkü. İnsan var olduğu sürece, insan yaşadığı sürece ayakkabısı olacak, ayakkabısı eskiyecek ve her zaman da para kazanacak. Yani bu işi yapanın cebi asla boş kalmaz. İlla ki para kazanır yani. Ondan dolayı da çocuğumuz da her genç gibi kendi evladımız şey yapmıyor. Bu işe yan bakıyor yani, öyle diyeyim Anadolu tabiriyle. Yani inşallah Allah'ım akıl fikir verir yeni yetişen nesilimize. Ya biz son şeyleriz zaten. Bizden sonra yetişen yok. Çırak yok. Yeni yetişen. Ya çırak olsa zaten belki ben çırak alırdım. Eşimle çalışmaz, bir çırakla çalışırdık belki. Efendime söyleyeyim, çırak, yani bir ustanın yetişmesi kolay değil. Çıraklık dönemi var, kalfalık dönemi var vesaire. İmkansız yani. Çok zor. Yani gençleri anlamak mümkün değil. Yani herkes masa başı işte çalışacak diye bir şey yok. Çalışamaz da zaten. Herkes devlet memuru olacak diye bir şey yok. Yani e, o yüzden her aile her ailede olduğu gibi biz de muzdaribiz. Yani bu bakımdan öyle diyeyim ben size yani. E, on beş on altı tane tamirci varsa belki üç tane olur, belki beş tane olur. Burada esas olan mücadeleyi bırakmamak, e, mücadele etmek. Biz onu yaptık, bırakmadık mücadeleyi. Az demedik, çok demedik ama Allah'ıma çok şükür zaman içerisinde oturdu ve oturmaya da devam ediyor. Ee, evimizi geçindiriyoruz rahat rahat, rahat bir şekilde yani. Hayatımızdan memnunuz velhasıl kelam. Bu işle de uğraştığımız için yani. İmitasyon ayakkabı çıktı piyasaya.
İlk çıktığı zamanlarda hoş geldi insanlara tabii. Kaldırat dönemine girdik gibi gözüktü ama e, insanlarda şu şartlarda e, o bile kalmadı. Yani e, hani kaldırayım, atayım, yenisini alayım. E, yani ve kaldır at olacak kadar sağlam da yapılmıyor ayakkabılar. Adam mesela alıyor ayakkabısını, bir hafta sonra kenarları, tabanları sökülme, açılma yapıyor. E, gene bize geliyor yani, fark eden bir şey yok. Onun için e, yeni ayakkabı almanın da çok bir mantığı yok. E, tamir hele hele e, şu kriz döneminde de e, tamir biraz da işler arttı zaten, o yüzden. Tamire dönüş var. Revaçta tamir işleri şu anda. E, yani vatandaş da biz idare ediyoruz zaten, çok da kırmıyoruz, üzmemeye çalışıyoruz. Çöpe gidecek olanı kurtarıyoruz. Bir de tabii bu şöyle düşünürsek milli servettir sonuç olaraktan. E, milli serveti geri dönüştürüyoruz. Yani çöpe gitmeden kurtarıyoruz, geri dönüştürüyoruz. Bu da bu şeyimize, ülkemize bir katkı olduğunu düşünüyorum yani bunun da. İş yükü hiç belli olmuyor. Yani bu mevsimine göre, e, okulların açık, açık olup olmadığı durumuna göre, e, bunlara göre değişim gösterebiliyor. E, kışın tabii biraz daha yoğun oluyor işlerimiz. Okullar açık olduğu için çocuklar e, dışarıda oluyor. Hep ayaklar, ayakkabılar eskiyor. E, çanta, okul çantaları daha çok bize geliyor. Fermuarlar sık sık arıza yapıyor. İşte çocuklar e, çekişip oynarken veya işte e, kitapların ağırlığından dolayı kulpları falan kopuyor. Onlardan çok geliyor okul çantaları. E, yaz sezonunda e, daha çok hani insanlar terlikte de olsa bir kısmı idare ediyor ama e, pençe işleri çok oluyor. E, kösele türü ayakkabı giyenler için. Gerçi lastiklere de pençe oluyor artık. Eskisi gibi değil. Eskiden sadece kösele ayakkabılar pençe yapılıyordu ama şimdi lastik ayakkabılara bile pençe yapılabiliyor yani. E, dikişli pençeler ve kalite, e, sade yapıştırma da yapıyoruz. Gerçi çok kaliteli yapıştırıcılar var. Eskisi gibi değil. E, bir tuttuğunu bir daha bırakmayın yapıştırıcılar yapıştırıyoruz. Onlar da zaten e, güzel de oluyor. Vatandaş da memnun oluyor. Onlar yani o giyim süresini biraz daha uzatmış oluruz ayakkabının yani. E, emitasyonlara tabii e, artık e, eskiden ayakkabılar dikişli oluyordu. Şu, şu anda e, sadece presleyip yapıştırıp gönderiyorlar. O da tabii bir hafta on gün içerisinde. Hele hele yazın o sıcak sıcağı yediği zaman mutlaka bir haftada mutlaka açılıyor. Onun için getiriyorlar. O imalatta yapılmayan eksikleri biz yapıyoruz. Dikişini atıyoruz, yapıştırıyoruz. Ee, bir de güzelce temizliyoruz. Tabii müşteri öyle bir şey demiyor temizleyin diye de biz ikram olsun diye. Efendim söyleyeyim temizliyoruz, tertemiz dezenfektesini edip müşteri veriyoruz. Ee, ve müşteri de memnun kalıyor inşallah yani. Modern çağa ayak uydurmaya çalışıyoruz. Takip etmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar.
E, makinalarım e, mesela e, taban dikiş makinesi, eski tip makineler vardı. Zincir dikiş atıyordu. Dikişin bir tanesi açılınca hepsi tek tek açılıp gidiyordu ama e, mekiklisi çıktı sonradan bunların. Ben mekiklisinden aldım makinenin. Yani e, el dikişinin orijinalini makineyle yapıyoruz. Taban, tabana yani öyle diyeyim. Efendime söyleyeyim. E, kalıplar eskiden ayakkabıları suya bandırıyorlardı. Bandırıyorduk yani. E, güzelce ıslatıyorduk. Ayakkabının bir, yani Anadolu tabiriyle hıncını çıkarıyorduk. Sonra kalıba koyuyorduk. E, onlar da geçti. Şimdi elektrikli ısıyla açan kalıplar çıktı. Tabii onun kendine has ilaçları da var. Onunla açıyoruz. Hem ayakkabı zarar görmüyor müşterinin ayakkabısı, hem e, aç, imitasyonlar da özellikle açılması kesin ve net oluyor. Çünkü e, eski tip kalıplarda imitasyonlar açılmıyor. İlla ki ısı sıcak kalıplarla açılacak yani. Efendime söyleyeyim. Meslektaşlarım var. E, ben onları rakip olarak görmüyorum da. Rakiplerim yani e, herkes mesleğinin gereğini yapıyor. Elinden geldiği kadar yapıyor zaten. E, tabii biz de biraz ilk baştan beri zaten e, özenli başladık bu işe. Yani öyle olsun istedik dükkanımız, iş yerimiz. Ve hakikaten de o tuttu. Yani müşteri memnuniyetleri o şekilde de gelince biz de zaten o yolda yolda ilerliyoruz. Yani şeyimizi değiştirmedik. Konseptimizi değiştirmedik yani. O şekilde devam ediyoruz. Ee, diğer meslektaşlarımız da işte dediğim gibi ellerine geleni yapıyorlar. Devam ediyorlar. Ee, Allah'ım da onlara selamet versin. Allah'ım bol müşteri de versin onlara yani. Sanat öğrendik ama e, sürekli de öğrendiğimi düşünüyorum. Yani yeni yeni şeyler öğrendiğimi düşünüyorum. Mesela farklı modelli bir ayakkabı geliyor. Hiç görmediğimiz bir şey. Yani buna biraz kafa çalıştırmak, biraz düşünmek gerekiyor. Farklı farklı e, işlemler nasıl yapabilirim, nasıl daha iyi yapabilirim? E, onları da düşünerekten ve hala da öğrendiğimi düşünüyorum yani bu işi. Yani sanatın sonu yok bence. E, yabancı bir atasözü, herhalde Çin atasözü olsa gerek. E, gülmesini bilmeyen dükkan açmasın. Ya bu benim için çok önemli. Zaten o yüzden de çok takdir topluyoruz. Çünkü müşteri geldiği zaman eskisi gibi değil. Yani e, esnaflık e, şeyleri zayıfladı. Ahilik kültürü zayıfladı. Öyle diyelim yani. E, güler yüzle karşılıyoruz müşteriyi. Tatlı dil. Bir halini hatırını soruyoruz ondan sonra. Zaten öyle yaptığım zaman da müşteri bizi yani bırakmıyor bir daha. En çok benim önem verdiğim o. Tatlı dil, güler yüz, hal hatır. Şuraya gelir müşteri bir çay ısmarlarız mesela. Ya başka yerlere gidiyoruz. Biz de sonuç olarak insanız. Bizim de alışverişimiz oluyor esnaflardan. Gidiyoruz yani yüzümüze bakmıyor. Sirke satıyor yüzü vesaire. En çok benim dikkat ettiğim nokta, bir daha tekrar ediyorum, gülmesini bilmeyen dükkan açmasın. Bu kadar kesin ve net yani.
Mesleği bırakacağım birisi maalesef yok. Maalesef e, kendi çocuğumuzun çok isterdik aslında bu mesleği öğrenseydi. Yani bu mesleği aslında e, yapmasa bile mutlaka bence, yani bu arada onu da söylemiş olayım. E, yeni yetişen bir delikanlının okusa bile, iyi okusa bile mutlaka bir meslek sahibi olmasını temenni ederim yani, düşünüyorum. Olması lazım yani mutlaka. Çünkü velev ki mesleğini yapamaz, okur, bir yere girer, o işini bırakır, bir şeyler olur, başına bir iş gelir vesaire. Ee, ama o meslek ölmez. O altın bilezik kolundadır. Aynı benim örnekte benim olduğu gibi mesela ben e, yıllar sonra e, dükkan açtım, yerinden tamir etmeye başladım. Ayakkabı tamir etmeye başladım yani. Onun için maalesef e, e, bu dükkanı bırakacağımız herhangi birisi yok maalesef. Üzülerek yani. Sabah e, yedi gibi kalkıyoruz. Hazırlanıyoruz eşimle beraber. E, kızımız da hazırlanıyor. Onu okula bırakıyoruz arabayla. Oradan direkt dükkana geliyoruz. İşte sekizi falan buluyor aşağı yukarı. sekiz on geçe veya. Hemen dükkanımızı açıyoruz e, besmeleyle. Ondan sonra e, sağ sol ufaktan toparlarken bu arada hemen hemen bir çay söylüyorum kendime. İlk işim odur zaten. Bir, bir çay içmem lazım yani sabahleyin dükkana gelince. Hemen çayımı içiyorum. İşte ufak ufak çalışmaya başlıyoruz ondan sonra. Saat eşim yanımda olduğu için kahvaltıyı zaten beraber yapıyoruz burada. Eşim güzel bir çay demliyor. O gün peynir, zeytin, Allah'ım ne verdiyse işte ufak tefek bir şeyler atıştırıyoruz. Saat dokuz buçuk gibi falan. Ee, kahvaltıdan sonra bir başlıyoruz çalışmaya eşimle. Zaten biz öğle yemeği yok. Biz iki öğün yiyoruz. Prensip olarak ailecek de öyleyiz. Bir sabah güzel sağlam bir sabah kahvaltısı. Güzel bir de akşam yemeği. Çalışıyoruz böyle el birliğiyle. E, sohbet, şen, şahrak, şakalaşma vesaire işte. Ondan sonra akşam ediyoruz işte. E, akşam çocuk okuldan geliyor. E, ekmeğimizi alıyoruz. İşte hazırlığımızı yapıyoruz yavaş yavaş. Kalıba konulacak ayakkabılar varsa onları hallediyoruz. Kalıpları değiştiriyoruz. Yani ertesi güne de bu arada hazırlık yapıyoruz. Yani öyle atıp gitmiyoruz. Ertesi gün, bak, ertesi gün bakıyorum şu ayakkabı şu olacak. Ha bugünden bir hazırlık yapılması lazım. Bir şey yapılması lazım. Veya bir ilaç yapıyoruz, kuruması lazım. Efendime söyleyeyim. Onları hazırlığını yapıyoruz. Ondan sonra saat işte akşam namazından veyahut da önce duruma göre, işin durumuna göre kapatıp evimize gidiyoruz. O şekilde yani. Eşimle tartışmamız ufak tefek olsa da e, sağ olsun o beni kırmaz. Ben yani çok uz- uzatmayız yani. Ne o uzatır ne ben uzatırım. Yani illa birimiz alttan alır yani.
Ee, uzun boylu şeyler olmaz yani bizde. Ufak tefek. Ben kızarım bazen. En çok da ben <laughs> kızarım zaten. İş hususunda ufak tefek hatalar yapsa da olacak tabii ki, iş öğreniyor. Zaten ben ona ustam diye hitap ediyorum. Yani hem müşteri burada geldiği zaman bir şey olsun diye, belirli bir mevkisi olsun diye, hem de motivasyon açısından ustam diye hitap ediyorum zaten. Müşterinin yanında da özellikle ustam diyorum. Kendisi de herhalde bu durumdan memnun zannedersem. Yani onun için çok şükür öyle bir çok büyük kavgamız, şeyimiz olmadı, olamazdı zaten inşallah bundan, bundan sonra yani. Müşteriyle tartışmaya fırsat vermem. Ee, müş, müşteriyi hep haklı görüyoruz biz. Yani velev ki müşterinin hatası olsa bile. Ben kolay kolay biiznillah hata yapmamaya çalışıyorum da olay velev ki hata, hatası, müşterinin hatası olsa bile yani onu ben kendi hatammış gibi davranıyorum. Onu düzeltiyorum, müşterinin gönlünü alıyorum. Kırmadan, üzmeden e, işini görüp müşteriyi yolcu ediyoruz yani. Yani öyle hiç müşteriyle öyle tartışmamız olmaz. Yani e, tartışma yapmak isteyen olsa bile ona fırsat vermiyorum. Yani tatlı tatlı böyle otur diyorum, çay ısmarlayalım diyorum, işte gönlünü alıyorum vesaire. Yani o şekilde, yoksa öyle bir şey asla olmadı, olamazdı yani bizim iş yerimizde. Müşteri potansiyelimiz biraz daha artarsa herhalde biraz daha iyi olur gibi gözüküyor yani. E, çünkü e, bize ulaşamayan insanlar olduğunu düşünüyorum. Nasıl onda? E, şimdi internet üzerinden e, kargo usulü, aynı bizim gibi kaliteli çalışan böyle firmalaşmış veya şirketleşmiş diyelim. Büyük şehirlerde ayakkabı tamiri işi yapanlar, lostra salonlar var. İnsanlar ayakkabısını mesela altı yüz yedi yüz liralık ayakkabısını işte kaliteli ayakkabı ya tamir ettirecek. Buradaki belki şeylere de pek güvenemiyorum artık. Onlar sebebini bilmiyorum. Kargoya veriyor, orada gönderiyor. Onlar tamir ediyorlar, tekrar kargoya sahibine gönderiyor vesaire. O tip insanların bize ulaşamadığını düşünüyorum. Ve e, sosyal medyadaki sayfalar da zaten esas aşamamın sebebi buydu. Onu da çok iyi yaptık aslında. Bayağı bir e, takipçimiz oldu. O, mesajlardan da belli zaten. Çünkü çok mesaj geliyor bize. Resmini atıyor ayakkabısının. İşte şu şöyle olur mu, bu böyle olur mu? Bu tamir edilir mi, bu ayakkabı kurtarılır mı? Oradaki zaten paylaştığımız resimleri de görüyorlar. Onlar da görünce adam kendi ayakkabısıyla kıyaslıyor. Yani bizim ayakkabı bu ölüden daha iyi diyor herhalde. Yani bizi buluyor bir şekilde. Facebook ve Instagram'da sayfalarımız var ama en çok Instagram. Instagram'dan çok şey tercih ediliyoruz.
E, Face'ten de geliyor ama Instagram biraz daha fazla. O da herhalde e, bayanlar biraz daha fazla kullanıyor Instagram'ı galiba. E, onlar tabii bayanlar daha çok önem veriyorlar böyle hani ayakkabımı tamir ettireyim ama tamir olduğu hiç belli olmasın. Hiç gözükmesin yaptığı yapılan işlem. Öyle düşündükleri için galiba biraz daha fazla tercih Instagram'dan yana herhalde. Öyle gözüküyor. Kırıkkale, Kırıkkale'ye dükkan açtığımızda çok memnun olduk. Kırıkkale halkı bizi sevdi. Biz Kırıkkale'yi sevdik. Ee, hepsine çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih edenlere ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, Kırıkkale'yi seviyoruz. Son sözüm de bu.